Arkadaşlar ilk başta merhaba. Granny'nin eski sürümünü bir kere daha çekeyim dedim. Çünkü ben Granny oyunu sevdiğim için eski sürüm daha çok hoşuma gidiyor. Şunu da görüntüyü de açak. Net görek. Sesi de kıstım. Çünkü sesim gelmeyebiliyor. O yüzden sesi de kısmak zorunda kaldım. Yani bilginiz olsun. Şundan çıkacağım. Az açayım ya. Orospu çocuğu gelmezse. Aa. Allah bu ne lan? Bu nerede? Ananı sikeyim. Gir. Beni görmedin. Beni gördüysen orospu çocuğusun. Siktir git. Aynen kanka aynen. Aynen hadi hadi. Terbiyesiz. Ulan küfür utanmıyorsun ha. Eline sopası. Aa şu. Şunu ararım var ya şu demiri abi demiri. Kafasına vura vura. Anasını haraba koyarım. Çıksam beni sikebilir mi acaba ya? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Çok ses çıkar ya. Korkup ananı sikeyim. Ben kapının yanında gelecektim burada. Abi sikini öpeyim ben bırak. Abi lütfen. Oraya da kapan koyarsan. Hı. Oraya kapan koyduğun her saniye seni. Şimdi direkt oraya gittikten sonra direkt aşağıya kaçacağım direkt. Ay bu çocuğu. Bu ne işe yarıyor acaba ya? Bakayım. Yok. Bunu götüm, götümüze mi sokacak bunu? Ananı sik. Ananı sikeyim bak korkudan. Bu anahtar aşağı anahtarı sanırım, aşağı gidiyorduk bununla. Ananı her yerden ses geliyor abi. Oradan ses geliyor, buradan ses geliyor. Şu evini tamir et yoksa seni sikerim. Bu evini tamir et. Orospu çocuğu. Durun. Orospu çocuğu.
Şurada yapacağım. Saklan. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar vallahi evde tek başımayım. Bu oyun da çok korkuyorum bu oyundan da vallahi. Yarrağı yemezsek iyidir. Yemin vallahi ben bu oyunu.
Do you wanna play hide and seek?
Aynen kanka aynen. otuz bir çekmeyi seviyoruz. Şunu kapatalım. İlk başta şunlara bakmamız lazım. Pot mu açık? Ben nereden bileyim pot mu açık? Şu oyuna Türkçe'de desteğe geldiği gün zaten. Buradan gelmez değil mi? Açacağım valla. Orospu çocuğu. Neredesin? Neredesin? Aşağı mı indin? Götünü mü siktiriyorsun aşağıda? Dur. Dur. Galiba aşağıda değil ya. Oh tamam. Şurayı açacağım. Bu ne? Aa, alalım. Ses geldi, ses geldi. Şuraya gideceğim. Bu çok zeki bir yaratık. Ananı sikeyim. Ananı götten sikeyim. Ananı götünden sikeyim. Abi sikini öpeyim vallahi Granny. Vallahi suçum yok. Oğlum ben bu oyunu bir daha oynarsam orospuyum. Ama ananı sikeyim. Orospu. Oğlum bu oyun korkutuyla. Harita da küçük. Gülme. Gülme. Ananı kovalarım yoksa. Ananı sikeyim. O kadar sikini öpeyim. Sikini öpeyim. Aç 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 aç. Ananı sikeyim. Aç. Tamamdır. Tamam bu bitti. Çok şükür. Vallahi. Arkama da bakmak istemiyorum. Heh, okey. Mesela biz bu orospu çocuğunu nasıl kurtaracağız? Bana siktir git amına koyduğumun. İşin gücün yok bize karışıyorsun. Git kucağına yemeğini yap kucağına. Kocan aç aç. Aç aç kocan aç. Hırrım. Beni görmedi bence. Şuraya bakacağım. Amına koyayım biz yarra yedik. Vallahi biz yarra yedik.
Evet kanka, her şey var. Abi sikini öpeyim. Abla sikini öpeyim abla. Abla sikini öpeyim. Abla sikini öpeyim, girme. Abla git. Sopası kan içinde arkadaşlar.
Do you want to play hide and seek?
Bu sopayla kaç kişi öldürdü acaba merak ediyorum. Sormak da istemiyorum, yalan yok. Sorsam beni siker diye korkuyorum. Yukarı çıktı sanırım. Oruç bir çocuğu çık yukarı. Çık aşağı gelme, seni sikerim. Aşağı gelme. Çık ananı. Hmm. Galiba biz yarrağı yedik ya. yüzde doksan ihtimalle yarrağı yedik. yüzde doksan. Ananı. Bacını eşek kovalasın Granny. Granny. O bu bir tuzak koymuş. Abi sen, sen bu ananı sik. Sikini öpeyim abla. Oğlum senden korkan senin gibi olsun, senin gibi. Senden korkan senin gibi olsun, sen bekle. Sen delisin oğlum, biz deli değil miyiz? Bence buradan bir şey vermiyor ama eski sürüm diye bir ihtimal olabilir. Neydi? Bayo kaç. Kaç bu lanet olası yerden. Bu kapı niye kilitli lan? Kapının sahibinin amına koyacağım.
Do you want to play hide and seek?
Malı da bozuk kendisi gibi. Ses gelmiyor ki. Vallahi ses gelmiyor ha. Abi biz yarrağı yedik. Bu bağlı mı ne? Şu resim düşürsem. Vallahi da ses geldi. Gani buradan da gelmezse seni kulağını sikeyim. Hı, geldi. Eşek gibi gelecek, eşek gibi. Ananı. Beni görmedin. Beni görmedin. O sopa var ya. O sopa beyzbol sopası. Niye beyzbol sopası koymuşlar acaba? Kapı şimdi kilitli olmaması lazım direkt. Direkt şeye koşacağım. Mutfağa. Vallahi de billahi direkt mutfak. Kapanını sikeyim senin. Kapanına sokayım senin. Kapanına sokayım ha. Kapanına sokayım senin.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Oradan geçemek, buradan geçemek. Nereden geçecek? Nenenin yanından geçecek mi Granny? Söyle, nenenin yanından geçecek mi? Bunu alacağım. Gelirse yüzüne bir tane şapla yiyecek. Gel lan. Bu resim ne resmi lan? Granny gel. Bu resmin hesabını bana vereceksin.
Do you wanna play hide and seek?
Bu resim ne? Bu resim ne? Al bunu. Al bunu. Al o resmi götüne sok. Al. Al. Her yeri kilitli. Orospu çocuğu niye yeri kilitli? Senin gibi oyunu yapan adamın developer Allah seni bildiği gibi etsin. Niye bu karakteri her yeri kilitletiyorsunuz? Niye niye? Millet nesin millet? Bu da ne yazıyor? Five Days. Yeni gün yazdı galiba. Yeni gün. Salladım ha. Vallahi salladım. İnşallah tutmuştur. Vallahi ben bu Granny evinde olsam var ya. Abi camı kırarım kaçarım. Vallahi de billahi de. Vururum o camı. Vururum o camı kaçarım. Vallahi billahi. Hadi bizi nasıl öldürecek? Yine eski öldürme tarzı. Biz ilk başta biraz bekletiyor. Etimiz yumuşadıktan sonra da yeme işlemine geçiyor. Granny kocana ayır kocana. Kocan aç kalmasın. Kocana yazık. Orospu çocuğu kocana yazık kocana kocana düşün. Aç mı kalsın kocan? Arkadaşlar video bu kadar. Like atmayı unutmayın. Beğenirseniz de mutlu olurum. Bu oyunu oynamayı seveyim de yani eski sürüm, yeni sürüm de çekebilirim. Vallahi sikimin keyfine göre. Hoşça kalın.